Herkese merhaba. Bugün Gazi Osman Paşa'dayız. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde kimleri tercih edeceklerini soracağız. Ben Ömer Gezer. Kesintisiz bir anket olacak. Herkese iyi seyirler. Videoyu başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Efendim merhaba. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Kurum mu efendim? Yorum yok. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyoruz.
Tabii İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her şey için o yüzden.
Efendim sizlere soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu siz efendim?
Aynen.
İki tane İmamoğlu geldi. Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyorum. Tek soru. Ben teşekkür ederim. Abiler size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Cevap yok. Ablalar size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyorum.
Yok.
İşimiz gücümüz var. Abi size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyoruz.
Karar vermedik daha. Hangisi zam yapmayacaksa o.
<laughs> Hangisi zam yapacaksanız. Tamam. Ben de zam istiyorum. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyoruz.
Ay yok, Kurum tabii ki.
Kurum tabii ki. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Neden mi? Öbürleri sömürdüler de herkes etiketlere bakıp bakıp gidiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Talibin kökü kurusun inşallah. Böyle yayınla bunu da hapise atsın ben. <laughs> Hapishaneyi bizim paramızla yapıyor. Allah onu yok etsin. Ülkeyi sattı yavrum, ülkeyi sattı. Allah onu yok etsin Rabbim inşallah.
Bunu kurguya verdikten sonra ben de hapse gidiyorum. <laughs> Çok sorduğum için. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? İmamoğlu mu Kurum mu? İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Neden Kurum?
Kurum İmamoğlu part time.
Part time.
Kurum full time.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu değil.
İmamoğlu.
Neden efendim?
İmamoğlu. Önce çalışıyor daha ne?
Çalışıyor. Siz efendim?
İmamoğlu Kurum da değil ama İmamoğlu da değil.
Kararsız o zaman.
Kararsız değil. İmamoğlu hiç olmaz.
Ha, adayım sandık önünüzde. Kime veriyoruz? Şu an sandık önünüzde kime veriyoruz?
İmamoğlu yok.
Yaptırmadılar ki. Hiçbir şeyi imzalamıyor Cumhurbaşkanı. Her şeyi kendim yapacağım diyor. Her şeyi de karıştırdı. Mahvetti insanları. Mahvetti, mahvetti. Memleket gitti. Gitti zaten. Hiç kalmadı memleket diye bir şey. Ona atanlar hepimizi perişan etti.
Teröristlerle beraber olanlara kesinlikle.
Atıyor. Namaz kılıyorum diyor, yalan söylüyor. Başladı yalan söylemeye yine.
Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki. Kurum da aynı onunla birlikte FETÖ'cü ve Cumhurbaşkanı'nın ne dediyse onu yapıyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Kurum geçtikten sonra her şeyi serbest bırakacak yine Cumhurbaşkanı. Ona her şeyi imzalayacak ama şeye hiçbir şey imzalatmıyor İmamoğlu'na.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Onlar kılıyorlar mı? Nerede?
İmamoğlu başladı şimdi namaz.
İftira atıyorlar. O namaz kılıyor da ne oluyor? İftira atıyor başkasına, İmamoğlu'na, ona buna. Namaz kılıyor da ne oluyor? Hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ben bunu yayınladıktan sonra kesin hapse giriyorum ya. Ya FETÖ de çıktı, her şey de çıktı. Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Yok abi.
Ben teşekkür ederim. Hanımlar size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
<laughs> Bir git oğlum ya. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Henüz karar vermedim ya.
Kararsızız.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi. Az bir ona veriyoruz. Tamam, teşekkür ederiz. Hanım ablalar size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Ne?
İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben onu tutuyorum.
Efendim siz?
Benden de o kadar.
Benden de o kadar. İki tane İmamoğlu geldi. Ablam sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu?
Çünkü ben CHP'liyim. Çünkü dürüst insan. Genç Dürüst çalmadığı için.
Dürüst olduğu için veriyoruz. Çalmadığı için. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle gidelim. Size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Tek soruya anket. <laughs> Amcacım sana geldim hemen sordum. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Tecrübeli adam.
Tecrübeli olduğu için. Teşekkür ederiz. Ablacım sıra sende. İmamoğlu mu Kurum mu?
Vallahi ta kararımı vermedim.
Kararsızız. Siz İmamoğlu mu Kurum mu?
Ne? Yok da karar vermedim.
Kararsızız.
İlgilenmiyor.
<laughs> İlgilenmiyor. Ben de öyleyim. Efendim 100. kişisiniz. Size son sorumu soruyorum. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu mu Kurum mu? Vallahi soru işareti.
Soru kararsızız. Efendim Neden İmamoğlu?
Ben İmamoğlu. İmamoğlu.
Hemen soruyorum. Efendim siz İmamoğlu mu Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu peki?
Çünkü hem kişisel olarak seviyoruz hem de hükümetin bu baskılarına rağmen bence iyi şeyler yaptı.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İmamoğlu mu Kurum mu? Abim benim gel.
Ya ben cevap vermeyeyim ya.
Abi seçim sandık önünde. Kime verdin şu anda?
Ya ben cevap vermeyeyim dedim ya.
İyi, sen bilirsin abi. Kararsız diyelim sonra o zaman.
Yok,
Söylemiyoruz hiç. Kulağıma söyle, yayınlamayacağım. Hapse girerim. <laughs> Cevabından sonra hapse girerim. <laughs> Abi gel sana sorayım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim. İkisini de sevmiyorum.
İkisini de sevmiyoruz.
Sevmiyorum.
Zafer Partisi çıkartıyor.
He?
Zafer Partisi'ni çıkartıyor.
Bırak
Azmi Karamahmutoğlu.
Bırak onlar. Onlar ne çıkarsa çıkarsınlar.
Kime vereceğiz?
Sana ben harbiden söylüyorum. Bu sefer hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Boş geçiyoruz.
Boş geçiyorum.
Peki siz bilirsiniz efendim. Sağ olun. Ablam size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Vallahi İmamoğlu.
Neden İmamoğlu peki?
Ya ben seviyorum kendisini. Adam çalışıyor ama göstermiyorlar. Yani birazcık gösterseler adam gerçekten bir şeyler yapıyor.
Çalışmıyor.
Çalışmıyorlar. Yalan söylüyorlar ya. Önünü kapattıkları için çalıştığını göstermiyorlar.
Kumpas kuruyorlar yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu diye bağırdım. Buradan kurum çıkmaz. Çıkmaz.
Bazı vatandaşlarımız çalışmıyor diyor İmamoğlu hakkında.
İşte onlar da herhalde A Haber'i çok izliyorlar. Muhtemelen öyledir. Onlara önerim diğer kanalları da bir baksınlar. Fox'u, Halk TV izlesinler, Sözcü izlesinler, Fatih Portakal'ı izlesinler, gerçeklerle yüzleşsinler. Markete gitsinler en basiti. Gitsinler yani bir markete. Nereden alışveriş yapıyorlarmış?
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Abi sana sorayım. İmamoğlu mu Kurum mu? Abi sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum efendim.
Kurum. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ablam size sorabilir miyiz? İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu diyorum.
Neden İmamoğlu diyoruz?
Bilmem, içimden his öyle diyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şöyle abilerimi tuttum. Abi, efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Neden Kurum peki?
Onu da denemek istiyoruz.
Onu da denemek. Çok teşekkür ederiz. Aslında benim hani cevabı aldıktan sonra neden diye sormamam gerekiyor. O anlatması gerekiyor. Ben böyle hani tepki koyuyormuş gibi oluyorum millete. Ama öyle değil. Gerçekten de öyle değil. Evet efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum, kurum.
Neden Kurum?
İkisine de hayır.
İkisine de hayır.
İkisine de hayır.
Kararsız o zaman.
Çünkü planı projesi yok. Bir şey kredi nedir, bina yapma sistemi var mesela depremle ilgili. Tamam. Ondan önceki herhangi bir planı olmayan belediyeler geliyor. Ne yapıyor? 20 milyona yakın bir nüfusa sahip olan İstanbul'da denize girecek bir yerin var mı? Turist nereye gelecek? Ha? 20 milyona yakın bir turist gelebiliyor mu? Yok. Geliyor 3-5 milyon. Geri kalan nereye geliyor? Antalya'ya geliyor, Bodrum'a geliyor. Peki İstanbul'un etrafı denizlere çevirip denize girecek yerin var mı? Hani belediyenin projesi, hani planı? Yok. Tıraş. Emri vakili insanlar geliyor. Hikaye.
Kime vereceksin? Yok onu söyle o zaman.
Kime mi vereceğim? Hiçbirine vermeyeceğim.
Oğlum şey boş mu atacaksın? Onu demek istiyorum.
Boş atacağım.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çok kafam karıştı şu anda ya. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Ben kararsızım.
Kararsız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Daha düşünmedim ama İmamoğlu derim.
İmamoğlu diyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir tane İmamoğlu al. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum. Ben de sallayacağım en sonunda. Abi sana sorayım. İmamoğlu mu Kurum mu? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ablacığım size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum. Teşekkür ederiz. Abi sana sorayım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Neyi anlamadım?
İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Onların şeyi var. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Saadet Partisi.
Saadet Partisi. Teşekkür ederiz. DP Partisi. Abi gördüm ve geldim. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum abi.
Neden Kurum?
Bakalım bir de onu deneyelim abim ya. Evet.
5 yılda İmamoğlu'nun yaptığı bu diyorsun.
Evet, bu yaptı yani. Olmadı yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Bizim işimiz gücümüz, bizim de işimiz yani bu. Evet bugün Gazi Osman Paşa'daydık. Pardon özür dilerim. Bir de bağırıyor ya. Nasıl? <laughs> Nasıl kameraman bu? <laughs> Gözlüklü abi alacağım ya, bana benziyor. Yaşlı. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
Nasıl?
İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu, başka kim olabilir?
<laughs> İmamoğlu başka kim olabilir? İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Neden Kurum?
Ya kurum olması daha mantıklı bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Abi sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Vermiyoruz. Siyasetçi FBI. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Neden Kurum peki efendim?
Neden Kurum? Çok güzel çalıştığı için, adam gibi adam.
Adam gibi adam oldu.
Depremde bile gördük, çalışmalarını gördük. Daha hani belediye başkanı olmadan zaten çalışmaları meydandaydı. Çünkü harç yalamış bir insan. İmamoğlu da ne yaptı? Otobüse biniyoruz, otobüsler yolda kalıyor. Her yer çöplük. Daha ne olsun?
Peki çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Adam gibi adam.
Adam gibi adam. İmamoğlu. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kim olacak? İstanbul Belediyesi Başkanı CHP'li mi? O kazanacak.
CHP diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? <laughs> Vermiyor, sağ olun. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum. Ciddi. <laughs> Ciddi. Teşekkür ederiz. Amcacığım size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Namaza gidiyor.
<laughs> Namaza gidiyor.
Şimdi sorulmaz
<laughs> Şimdi sorulmaz. Efendim İmamoğlu mu Kurum?
İmamoğlu.
<laughs> Kimse duymasın yok.
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hırsızların pisliğini temizliyor ondan İmamoğlu.
Sormuyorum size. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
İstiyorsunuz?
Evet.
Buyurun.
İmamoğlu mu Kurum mu diye soruyoruz.
Kurum.
Neden Kurum?
Şimdi İmamoğlu'nun yaptığı pek bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama kurumun yaptığı çok büyük projeler var. Onun da devamını istiyoruz. Mesela Deprem, bu konutların yenilenmesi gibi büyük projelere imza attığı için ben kesinlikle kurum diyorum.
projeleri alabilir miyim?
İmamoğlu'nun 4 yılda yaptığı şeyleri çizelge halde sunsunlar. Murat Bey'inkini de sunsunlar. Arada çok büyük bir fark olduğunu görecekler. Zaten insanlar bunu görüyorlar bence.
İmamoğlu mu Kurum mu?
Aha, evet, İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya yani şeyden bu Eyüp'ten Eminönü'nde bir tramvay yoktu. O CHP yaptı bunu. O yüzden diyorum yani bu bir yüz karası yani bu şeyden tramvay olmaması, Eyüp'ten Eminönü'nde olmaması.
Çok teşekkür ederiz. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
Tam yol ileri, her şey çok güzel olacak.
Kurumdan ne gördük?
İmamoğlu
Bazı vatandaşlarımız Kurum İmamoğlu çalışmıyor diyor.
Oo, nasıl çalışmaz? Tüm engellemeleri geçiyor.
Bu kadar engellemeye rağmen 5 senedir bu kadar olur.
Çalışan, dürüst.
Yoklukla bu kadar olur.
Evet.
Yani biraz da dürüstlüğe. Bak emekler görüyorsun. Hiçbir şey emeklere.
Aynen.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, yine bir kumpas, yine bir çalışma adlı serüvenimize yeniden. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu? Cevap yok. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Ben teşekkür ederim. Amcacığım sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Valla ben şu anda <laughs> bir şey söyleyecek bir durumumuz yok ama İmamoğlu'ndan da çok şey bekledik ama...
5 yılda olan bu.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ablacığım sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Bilmiyorum.
Kararsızız.
Kararsızım.
Yok Yok.
Hiçbirine
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim size soralım. Tamamdır. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Sağ olun.
Sağ olun. İmamoğlu mu Kurum mu efendim?
Sağ olun.
Sağ ol. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Teşekkür ederiz. Hanımefendi size sorabilir miyiz? İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, abiyi gördüm ve direkt gidiyorum soruyorum. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu olduğu için.
Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu burada ama biz Ankara'dayız. Normalde Mansur Yavaş. Aynen.
Aynen. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Burada da Mansur Yavaş. Mansur Yavaş ben de. Söylememem gerekiyor değil mi bunu?
Sen bile tersosun üstüne bak ya.
Niye, neyin var ya?
Tersosun abi. Bot mu giyilir bu havada?
Beğenmedin mi?
Git kendine yeni bir bot al.
Abi niye?
Konuşmuyorum sizle daha. Baksana herkes beni eleştiriyor ya. Ben hanımefendi size sorabilir miyiz? İmamoğlu mu Kurum mu?
Hiçbiri.
Hiçbiri. En güzel, en güzel cevap hiçbiri. Amcacığım sana soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum. Neden Kurum?
Ben onu tutayım da ondan.
Onu tutuyorum. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu ya. Kurum kimmiş yani?
İmamoğlu. İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya böyle ton ton yaşları çok seviyorum. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hanımefendi size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Lütfen amcam.
<laughs> Neden İmamoğlu?
Ya artık şeylerden sıkıldık ya. Yenileri gelsin yani. Ve memnunuz yani. 20-30 yıldır ne değişti ki? Şimdi ben memur, şimdi bak ben şimdi konuşmayayım.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Devamını edersek başımız. <laughs> Efendim size soralım.
Onlara sorma hiç boş.
Tamam. Ben gençlerden. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Hanımefendi siz?
Aynen.
İmamoğlu. İki tane İmamoğlu'muz geldi. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Yok, görüşmüyorum.
<laughs> Şu dağları size. Efendim İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum abi.
Kurum abi. Neden Kurum?
Ben AK Partiliyim zaten koyu.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Anneciğim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu?
Niye?
<laughs> Bir cevap arıyorum. İmamoğlu mu Kurum mu?
He?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kurum. Neden Kurum?
Dürüst birine benziyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Pardon. Yokmuş gibi. İmamoğlu mu Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani kendisini tutuyoruz biz. Beylikdüzü'nden beri de tanıyoruz kendisini. O yüzden kendisini destekliyoruz.
Çalışmıyor diyor bazı vatandaşlarımız.
Çalışmıyor demeyelim de çalıştırmıyor diyelim. Bence daha mantıklı. Yani imkanı olsa elinden daha çok gelse daha çok yapar bence. Diğerleri 20 senedir yapmış. Görüyoruz ya onların yaptıklarını da. Diyecek bir laf yok yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim size soralım. İmamoğlu mu Kurum mu? Ben teşekkür ederim. Evet, bugün Gazi Osman Paşa'daydık. Ben Ömer Gezer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederiz.